Herkese merhabalar. Bugün sizlere elimde görmüş olduğunuz 2013 model ve sonrası Clio 4, Clio 5, Symbol 2 ve Captur modellerin karbonlu polen filtresini tanıtacağım. Hadi gelin hep birlikte bu ürünü inceleyelim. Parçamızın güncel referans numarası 27 27 731 51 R. Ürünün şu anki güncel üreticisi, yani Renault'a üretim yapan firma Denso firması. Ürünün orijinal olup olmadığını öncelikle daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz gibi etiketinden anlayabilirsiniz. Buradaki etiketten. Karbonlu filtrelerin özelliği anti-alerjik, yani mikrop öldürücü özellikleri vardır. Gri renkte olduğunda karbonlu olduğunu anlayabilirsiniz. Zaten çok kalın bir şekilde, normal karbonsuz bir filtreye göre çok kalın oluyor. Karbonlu filtrelerin sahtesini yapıyorlar ama o kadar iyi yapamıyorlar. Çünkü gerçek karbonlu filtre hakikaten hem kalın oluyor hem ağır oluyor. Zaten sahtelerini yaptıklarında normal beyaz bir kağıt filtreyi alıp griye boyuyorlar. Bariz bir şekilde belli ediyor kendini. Satın aldığınız polen filtresi bu filtreye benzemiyorsa, bu ışığı tuttuğunuzda burada nokta belirmiyorsa, kalın değilse, çok hafifse ve buradaki gibi Renault yazısı, üretici firma yazıları bu şekilde değilse kesinlikle sahtedir. Bunlara dikkat ediniz.